Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte yanımda Toprak ve Eymen var. Evet arkadaşlar, bugün sesini kıs Eymen birazcık. Arkadaşlar sesim geldi. Arkadaşlar iki maç yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Eymen Crow'u seçti. Bakalım ee, Toprak neyi seçecek? Evet, Toprak neyi seçiyor? Dediği bir karakter. Jackie'yi seçti arkadaşlar. Nasıl biliyorum? Çünkü yandaki ekranda oynuyor. Aha, Toprak çıktı.
Yeniden giriyorum.
Toprak yeniden girecek arkadaşlar.
Arkadaşlar yeniden giriyorum.
Şimdi Eymen hazır oldu Eymen. Arkadaşlar yorumlarda hangi karakterle oynayacağımı yazın arkadaşlar.
Girdim.
Öbür maç öb öbür videoda onu oynayacağım arkadaşlar.
Ya niye başlayamıyorum oyuna?
İnternet çekmediği için olabilir.
Hayır.
Şimdi
Dalga geçiyorum artık.
bekliyoruz arkadaşlar.
Bağlamıyoruz.
Arkadaşlar hangi karakter seçebilirim ben sizce? Bakın burada benim karakterlerim var. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Carl'ı nasıl oynadım, iki yüz on üç şey yaptım arkadaşlar. Ve arkadaşlar Tropic Sprout'u aldım bugün. Evet arkadaşlar, Toprak oyuna girsin, ben videoyu durduruyorum videoyu şu anlıkla. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna başlayacağız. Herkes hazır olsun.
Hazır dedim.
I fight for my ancestors.
Ben oyuna başlattım herkese.
Başlıyoruz.
I'm sugar and spice.
Öldürdüm. Ben öldürdüm.
Oh, my stars. I'm sugar and spice.
Hadi git sen gol at.
My prince. Oh, my stars. Give me some sugar.
Evet arkadaşlar, bir kupa yedik.
Ee,
Evet arkadaşlar, Toprak Brawl Stars kanalında şey diyor. E, benimle video çekmiyorsunuz diyor. Çektik işte. Değil mi Toprak?
e, ben de bir tane video çektim. Onu da sağ üstten bulabilirsiniz.
Arkadaşlar sağ üstten derken ben bilmiyorum ki koymayı oraya. Ama bakacağım bir gün. Koymaya deneyeceğim. Evet arkadaşlar. Eee
Sağ üstte de benim kanalım var hakikaten.
e, Şuayip Erciyes kanalına abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar Toprak hesabını da göstereyim. Şöyle toprak toprak toprak. Neredesin toprak? Göremiyorum seni. Evet. Evet arkadaşlar Toprak da bu. Evet gördüğünüz gibi bu kadar karakteri var. Ama güzel karakterler çıkart. Eymen'inki de bu arkadaşlar. Burada Eymen'in on altı karakter. Crow var bu arada arkadaşlar.
Merhaba.
Bir de Pem'i var arkadaşlar. Güzel karakterler çıkartıyor. Seni duymuyorlar Toprak. Hoparlöre konuş.
Arkadaşlar bugün ben bir şey çıkarttım. Elbrim ona.
Çıkartmış demek ki. Şimdi bir maç daha yapacağız ama bu sefer arkadaşlar hangi karakteri seçeceğim biliyor musunuz arkadaşlar?
Out of my way, jabroni!
Tabii ki de hızlı bir karakter. Jackie.
Let's go kick some.
Evet arkadaşlar, Eymen de Crow'u seçecek bak.
Don't mess with my crew!
Arkadaşlar Crow. Arkadaşlar Crow seçti Eymen.
Let's settle this beef.
Dön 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 Eymen. Evet Eymen Toprak da El Primo'yu seçti arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi başlayacağız maça.
Ben geçiyorum ben. Bir kere ben ayağım acımış bir dedim bir
Let's go kick some.
Bizde de Crow var.
Hey, leave me alone! What the f was that? Out of my way, jabroni! Hey, leave me alone! Yeah. Why I oughta. I got plenty more with that. Seriously? This. Out of my way, yeah.
Şimdi arkadaşlar şurada gol atıyorum. Atıyorum arkadaşlar, gol atıyorum.
Seriously? I'll fix it.
Ama kazanıyoruz işte, maç kazanıyoruz Eymen. Atabilirsin ama
Dirty.
topu bana at Toprak. Attın mı? Hemen tamam gel benimle gel, benimle gel. Hemen hemen ölüyorsun çünkü Crow'un canı çok az. Arkadaşlar bir gol daha atıyorum. Eymen için attım bu golü. Eymen attı sayalım. Bu gol
Hayır,
Arkadaşlar duygusallaştı. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, altmış elmas verdi. Aman elmasçı. Ya unutuyorum ben bunun ismini ya. Adı ne ki bunun?
Ee, söyleyeyim mi para?
Para mı? Para olsun adı.
Onun adı para.
doksan dokuz arkadaşlar. Ben beş bin kupayım ama arkadaşlar yine kupa eksildi.
Eymen sana pem önereceğim, pem.
Bakın mega kutu açtım, hiçbir şey çıkmadı.
Eymen sana pem önereceğim.
Gerçekten mi? Bitireceğiz şu an.
Let's get scrappy!
Evet arkadaşlar. Maça başlıyoruz şimdi.
Bam, here comes Pam!
Eymen Pem oldu arkadaşlar. Ben yine Jackie.
Let's go kick some.
Hayır hayır. Bende de hiç yok. Şimdi bende top.
Seriously? This. Let's go kick some.
Evet. Oynayabiliriz I D'yi verirse.
Hey, ahead.
Gel. İşte bendesiniz. Gelin buraya. Ha ha. Gelmeyin gelmeyin. Öldüreceğim sizi, gel buraya. Nita. Aa, Colt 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 geliyor arkamdan. Öldüremezsin. Boks maçı yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Ben kendimi göremiyorum ki ekranda. Eymen Eymen geliyor geliyor. Öldürdüm Nita'yı. Eymen beni koruyun. Al toprak topu. Attım sana. Al be. Arkadaşlar bu maçı ya şey yapacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benimle ya da Toprak'la ya da Eymen'le oynamak istiyorsanız yoruma yazın. Eymen ağlama bak. Ama onlar da öldürüyor işte. Onların da kazanması gerekiyor. Onlar kazanırsa mesela adamların belki de görevleri var.
Kesin uzatmalara kalacağız. Kırıldı her yer, kırıldı. Toprak at bana, toprak. Atamazsın. Atamazsın dedim ya. Ben de değil. Çabuk öldürün onları. Ya gol attı ya. Alberto sana al. Ya üç kupa yedim toprağlar, üç kupa yedim ya.
Ben kötü. Beş kupa yedim.
Evet arkadaşlar, son maçtı şimdi.
Beş.
Şöyle bir saniye arkadaşlar. Toprağın konuşması var. Bakalım ne diyecek.
Arkadaşlar, beni ve Yağız'ı takip etmek istiyorsanız bu videoya yüz bin like istiyoruz. Hadi bakalım. Eymen de elli bin like gelmiş. Bize de yüz bin like verin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Let's uncover the mystery of history.
Neyse hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.